Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere M sıfır beş modeli olan Speedtone modelimizi tanıtacağım. Kutu içerisinde solar panel artı batarya. Batarya ayak halindedir. Hem, e, ürünün bataryası otuz miliamper batarya mevcut içinde, hem de, e, solar panelin ayağı kameranın ayağı şeklinde. Ürünün kurulumu, solar paneli bu üst bölüme takıp bu ürünü duvara montaj yaptığınızda veya bir ayağa, bağlantıları zaten kamerayı besleyen bir adet girişi var. Bir adet de solar panelin girişi var. Buradan da enerjiyle dışarıdan şarj etmek isterseniz batarya şarj etmek için beş voltta şarj edilebiliyor. Açma kapama düğmesi var üstünde. Kapatıp açabiliyorsunuz. Kameraya gelince kameramız otuz altı X zoom özelliğine sahip. Hem renkli hem kızılötesi gece görüşüne sahip. Ürünün kurulumu da uygulaması iç S uygulaması. Uygulamamızı açtığımızda cihaz ekleye geldiğimizde kamerayı buluyor ama biz yine de, e, bazen Bluetooth'u açık olmayan müşterimiz bulamadığı için de dört G kamerayı seçiyoruz. İleri dediğimizde, ileri dediğimizde kameramız açılacak. Cihazın üzerinde bir adet Q R kod var. Q R kodu okuttuk. Bize bu şekilde cihaz seri numarası geliyor. Bir isim yazmamızı istiyor. Artık nereye kurmak ya da ne isim vermek istiyorsanız ona göre kendiniz seçebilirsiniz. Tamam dediğimizde kameramızı çok basit bir şekilde ekleyebiliyoruz. Q R kodunu kaydetmek isterseniz kaydedebilirsiniz. Orada bir Q R kodu size gösteriyor. İsterseniz üzerinden kaldırın bunu kaydedin diye. Evet, kurulumunu yaptık. Eklemesi bu kadar basit. Direkt zaten bildirimler de otomatik gelmeye başladı. Ben ürünün P T Z verebiliyoruz bu ürüne. İnsan algılama var.
Şimdi zoom özelliğini size göstermek istiyorum. Gayet otuz altı x. Gece görüşünde renkli veya renksiz moda geçmek için ekrana tıkladığımızda size bir e, bölüm geliyor. Bu bölümde seçeneklerden kızılötesi, tam renkli, iki ışık uyarı birden şeklinde seçebilirsiniz.
Gece görüşüne de mi geçeyim? Gece görüşte renkli olarak bu şekilde ışıklarını yakıyor. Kızılötesi istediğimizde de kızılötesini aldığımızda tekrar kızılötesine geçiyor. Şu an kızılötesi zayıf olduğundan göremeyebilirsiniz. Çünkü zaten gözükmüyor bu şekilde. Renkli moda aldığımızda ışıklarını yakıyor. Renkli moda geçiyor. Şurada bir sensörü var. Sensörü kapatarak ben size geceyi oluşturuyorum. Bu şekilde de gece görüş modları mevcut. Telefonda da görüntüsü bu şekilde. Işık süresini ayarlayabiliyorsunuz. altmış saniye, elli saniye düşürüp yükseltebiliyorsunuz. Karşıdaki binaya bu şekilde.
Ürünün kurulumu ve kullanımı bu kadar basit. Bir de şöyle bir durum var. Ee, bu ürünlerde reset yapıldığında ürünün içinde bir modem olduğu için modemi de silmiş oluyorsunuz. Reset yapıldığında nasıl eklemeniz gerektiğini de anlatacağım. Ürünü silerim. Üzerinin üzerinde bir tane reset düğmesi var. Bazen e, müşterimiz resetlemiş oluyor ürünü.
Restore factory settings. Please
Böyle resetlediğimiz zaman ürünün içinde bir Wi-Fi modem oluşuyor. Wi-Fi diye başlayan F beş, F C iki bu tür devam eden bir Wi-Fi modem oluşuyor. Bunun şifresi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. İçindeki modeme bağlandım. Şimdi eklemesi ise deminkinin aksine Q R kodu okutmuyoruz. Cihaz ekleye geleceğiz. Wi-Fi kamera seçeceğiz. İleri, ileri. Bizden modemin şifresini isteyecek. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. Tamam dediğimizde şu an içindeki modemi Q R kodunu oluşturdu. Bu sefer kameraya Q R kodu göstereceğiz. Alttaki P T Z kameraya göstereceğiz bu Q R kodu. Zaten connecting deyip direkt ekleme yapıyor. Buradan seçili isimlerden birini seçebiliriz. Ya da kendimiz bir isim verebiliriz. Office diye seçtim. Devam et dediğimde direkt yine aynı şekilde kamerayı bu şekilde de ekleyebiliyoruz. Ben her seferinde Q R kod eklemek istiyorum, resetleme yaptım yanlışlıkla diyorsanız o zaman da üründe ayarlara gelip burada hakkında da varsayılan ayarlara geri yükle dediğimizde
Restore factory
ürün kendini fabrika ayarlarına çeviriyor. Fabrika ayarlarında içindeki Wi-Fi ekli olduğundan direkt daha önceki eklediğimiz şekilde ekleyebiliyoruz. Ürünün kullanımı ve kurulumu bu kadar kolay. Şimdiden herkese hayırlı olsun.